Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün size Hazarlar kimdir? Hazar Devleti kaç yıllar arasında kurulmuştur? Size bunları anlatacağım kısa bir şekilde. Hadi şimdi videomuza geçelim. Hazar Devleti, Hazreti Osman'ın İslam ordularının fetihlerini durdurarak İslam orduları ile savaşan ilk Türk devleti olmuş ve İslamiyet'in Kafkaslara ulaşmasının önünü kapatmıştır. Hazar Devleti, Hazreti Osman'ın İslam ordularının fetihlerini durdurarak İslam orduları ile savaşan ilk Türk devleti olmuş ve İslamiyet'in Kafkaslara ulaşmasının önünü kapatmıştır. Hazarlar altı yüz elli yedi yılında Göktürk İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından Göktürklerin batısında kalan Türk topluluklarını da kendi sınırlarına katarak Karadeniz'in kuzeyi ile Hazar Denizi arasında kalan bölgenin hakimi olmuşlardır. Hazar Devleti, Müseviliğin Karaim mezhebini benimseyerek Müseviliği benimseyen tek ilk Türk devleti olmuş ve diğer dinlere oldukça hoşgörülü davranmışlardır. Bizans ve Slavlar ile yapılan savaşta zayıflayan devlet derebeyliğe dönüşmüş, bin otuz yılında Peçenekler derebeyliklerini yıkınca Hazar Devleti tamamen yıkılmıştır. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yeni gelen videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun ve bay bay.